Gençler, bir trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Sorumuzda ters trigonometrik fonksiyonlar ve trigonometrik fonksiyonlarda toplam ve fark formüllerini kullanmamız gerekecek. Şimdi tanjant bir bölü üç, tanjant ark tanjant bir bölü beş artı ark tanjant bir bölü yedi artı ark tanjant bir bölü x pi bölü dörde eşitmiş. Şimdi biz bu ifadede ark tanjant bir bölü üçe a diyelim. Ark tanjant bir bölü beşe b diyelim. Ark tanjant bir bölü yediye c diyelim. Ark tanjant bir bölü x'e d diyelim. Şimdi burada a eşit ark tanjant bir bölü üç ise ark tanjantı kim yok ediyordu? Tanjant ifadesi. Her tarafa tanjant eklersek burada tanjant ark tanjantı götürdüğü için direkt bir bölü üçe eşit olacak. Şimdi aynı şekilde burada b eşit ark tanjant bir bölü beş ise her tarafın tanjantını aldığımızda tanjant b de bir bölü beşe, C ark tanjant bir bölü yedi. Buradan da tanjant C bir bölü yedi olacak. Bir de en son D eşittir ark tanjant bir bölü x. Buradan da tanjant D bir bölü x'e eşit olacak. Şimdi bundan sonra yapacağımız işleme gelelim. Şimdi A'nın, B'nin, C'nin toplamı D'yi eşitliğin diğer tarafına attığım zaman pi bölü dört eksi D olarak yazalım. Verilen eşitliğin her iki tarafın tanjantını alalım. Tanjant A artı B artı C eşittir tanjant pi bölü dört yerine kırk beşi yazalım. kırk beş derece eksi D olarak yazalım. Şimdi burada tanjant A artı B artı C üçlü ifade olduğu için A artı B'yi tek ifade şeklinde düşünelim. O zaman burada öncelikle bizim tanjant A artı B'nin değerini bulmamız gerekiyor. Toplam fark formülünde tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tan A çarpı tan B idi. Şimdi tanjant A'nın değeri bir bölü üç, B'nin değeri bir bölü beş, bir eksi bir bölü üç çarpı bir bölü beş. Şimdi burada payda eşitlersek on beşte burası beş, üç, sekiz bölü on beş, bir eksi bir bölü on beş. Yani sekiz bölü on beşin on dört bölü on beşe oranı sadeleştirdiğimiz zaman tanjant A artı B sekiz bölü on dört. Yani bunu da sadeleştirirsek dört bölü yediye eşit. Şimdi geldik. Tanjant A artı B artı C'de toplam fark formülünü uygulayalım.
Tanjant A artı B artı tanjant C bölü bir eksi tan A artı B çarpı tanjant C. Şimdi tanjant A artı B'nin değerini dört bölü yedi bulmuştu. dört bölü yedi. Tanjant C'nin değeri bir bölü yedi bölü bir eksi dört bölü yedi çarpı bir bölü yedi. Burası beş bölü yedi bir eksi dört bölü kırk dokuz. beş bölü yediyi yazalım. Payda eşitlersek şurada kırk dokuzdan dördü çıkardık. kırk beş bölü kırk dokuz. Şimdi beş bölü yediyi aynen yazdım. Çarpı kırk dokuz bölü kırk beş. Şurada sadeleştirme yapalım. yedi, dokuz. Aradığımız cevap burada yedi bölü dokuz geldi. Şimdi biz şunu söylemiştik soruda. Tanjant A artı B artı C'nin değeri tanjant kırk beş eksi D'ye eşitti. Şimdi burası yedi bölü dokuz eşittir. Şu ifadede tanjant kırk beş eksi D'de toplam fark formülünü uygularsak tanjant kırk beş eksi tanjant D bölü bir artı tan kırk beş çarpı tanjant D. Şimdi burayı da düzenlersek bir eksi tanjant D bölü bir artı tanjant D. yedi bölü dokuza eşitti. İçler dışlar çarpımında yedi artı yedi tane tanjant D eşittir dokuz eksi dokuz tane tanjant D. Tanjant D'leri bir tarafa, sabit sayıları bir tarafa alalım. on altı tane tanjant D buradan ikiye eşit. Tanjant D'nin değeri de iki bölü on altı. Yani bir bölü sekiz. Şimdi biz şunu biliyoruz. Tanjant D bir bölü x'e eşitti. Buradan da biz tanjant D'yi bir bölü sekiz bulduk. Böylelikle x'imiz sekiz. Aradığımız doğru cevap Adana. Bu güzel soruyu da burada bitirmiş olduk. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın kanalıma ve kanalımı arkadaşlarınıza önerirseniz memnun olurum. Çok teşekkürler.